Tamam. Anladınız herhalde. Yani bir daha anlatmama gerek yok.
Yok canım yok. Sıkıntı yok.
Yok, sıkıntı yok da. Derya.
Yani bak, Derya gerekeni yapacak.
Ya yapamazsa? Karşısındaki dünkü çocuk değil ki.
Ya, tamam. Bakın siz o tarafı düşünmeyin. Kız bir şekilde bir yolunu bulacak.
Ne haber?
Nasılsın?
İyiyim.
Bak yarın düğmeye basacağız. Ona göre. Bir sorun olacaksa şimdiden söyle.
Hayır olmayacak. Ben hazırım. O iş bende.
Güzel. Bak. Ne bileyim adama hastayım de. Bir şeyler de, tamam mı? Yani biraz bir duygu sömürüsü. Yani birkaç saat oyala. Onunla iki arası. Bize yeter.
Tamam patron, merak etme. Görüşürüz.
Siz buyurun, Nihat Bey şimdi geliyor.
Derya. Geldin. Ben, ben birden dilim tutuldu. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Şey, beni birkaç gün kimsenin bulamayacağı bir yere götürsene. Baş başa olalım. Sadece sen ve ben.
Tamam. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oğlum Nihat abin gelmedi mi daha?
Adamları geldi bekliyorlar. Nihat Bey henüz gelmedi.
Dayı kaç para oldu Hüsam?
Altı milyon iki yüz.
Altı milyonunu yollayın. İki yüz küsüratta kalsın. Bana bak şu Nihat'ın adamlarına söyle arasınlar abilerini. Yoksa ben arayacağım, biraz sert konuşacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nerede lan?